With the research lab up and running, let's begin researching some technologies.
Tamam, ne araştırayım söyleyin. Ne bileyim, bu olsun. Böyle olsun.
Congratulations. You have provided
Tebrikler. Kurucu evresini tamamlamak için gereken tüm görevleri yerine getirdiniz. Tamamlanması 10 gün sürer. Tüm koloninize bu süre içerisinde ölürlerse görev sona erecektir.
You have completed the tutorial for the founder stage.
Bu da 20 dakika falan sürdü. Bakalım. Yavaş yavaş aslında mantığını çözdüm. Oyun zevkli aslında ya.
Welcome back, Commander. In this tutorial, you will manage a larger colony that consists of multiple domes.
Hoş geldiniz komutan. Bu derste birden fazla kubbeden oluşan daha büyük bir koloniyi yöneteceksiniz. Haritaya dağılmış çeşitli kaynaklar bulmaya çalışırken kaçınılmaz olarak birkaç kubbeden oluşan bir koloniniz olacak. Büyük bir koloniden ortaya çıkmayı. Birkaç derken.
Shuttles can transport resources.
Oho. Hem burada koloni var. Hem burada koloni var. Mekik merkezi inşa et ve onu enerji şebekesine bağla. Ha, şuradaymış yer. Hadi çocuklar hızlı gidelim. Hızlı gidelim be ya. Bu kaç? 1, 2, 3, 4. 4 eğitim şeye geçtik. Bu 5. Değil mi? Aynen. Yani YouTube'a atacağım bunları. Bu da 5. bölüm olmuş oluyor.
Hadi inşa edelim bunu. Daha ne eksik? Beton eksik. Beton getirin. Aferin. Aferin koçero. Masa 1, 2, 3, 4 bu. 3 bu. 3, 2. Metal rezervi, metal rezervi. Bunu da elektriğe bağlayalım. Lay lay lom galiba uzay bize göre değil. Tamam.
Now that we have operational shuttles, it's time to establish a mining dome.
Artık çalışan mekiklerimiz olduğundan da madencilik için bir kubbe kurma zamanı. İşler kubbelerin yanına yerleştirilen bazı dış binalarda çalışabilirler. Metaller ve nadir metaller için çıkarıcılar gibi nadir metaller deposunun yanına bir nadir metal çıkarıcı oluşturun ve bunu elektrike bağlayın. Ya bu nadir. Çocuklar siz ona başlamışken şuradan da bir kaçak elektrik çekin be. Şöyle. Şöyle. Baba baba buradan metal alıyor oraya götürüyor. Manyak seni. Tık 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 tık. Ha, şuralarda bir inşa edersek. Koçum benim be. O binayla da bağlarsak elektriği. Oh.
There are no colonists in the mining dome.
Maden kubbesinde hiç kolonist yok.
You must provide living space for the colonists so they can move there.
Taşınabilmeleri için hemen. Ipsin Reis. Bunu da biz yapak zaten.
Don't forget to provide basic services for the citizens of your new dome.
Bu ne? Bar, kafe, bakkal, market. Uzay barı.
Uzay bakkalı. Bakkal emmi, bakkal emmi. Ne yapıyorsun? <laughs> Çok tatlı la. Bak hop elini uzatıyor. Bunlar da tamam. Bu şimdi öğretici modda olduğu için kolay geliyor. Ama kendi kendine hayatta kalma modunda ağlatır. Yani bana öyle geliyor, ağlatır yani bu. Oraya insanlar gelecek, okey. Hepsi bitsin.
You can set up filters for every dome to attract colonists with desired traits, then block or push out colonists with undesired ones.
Filtrele. Kolonistleri filtrele. İstenen özelliklere sahip kolonistleri çekmek, istenmeyenleri engellemek veya atmak için herhangi bir özgür ifade.
Being near a rare metals deposit, this dome is best suited as a mining hub, so it's best to encourage geologists to migrate here.
He. Metal yağın. Nadir bir metal yatağının yakında bulunan bir kubbe bir madencilik merkezi olarak ve en uygun olanıdır. Bu nedenle jeologlara buraya göç etmeleri. Uzmanlaşma. Maden hangisinden ben göremiyorum ki. Uzmanlık kategorisinden uzmanlık yani jeolog. Okey. Ha böyleymiş.
This dome has been designated for research purposes, so it's best to attract more colonists with the scientist specialization.
Ha. Diyorum ki yani siz oraya gidin artık. Hani burada durmayın. Git lan diyorum hani adamlara.
Colonists can migrate between domes using shuttles or walking when they are positioned close to one another.
Kolonistler birbirine yakın konumlandıklarında kubbeler arası yürüyerek ya da ring aracını kullanarak göç edebilirler.
However, they cannot usually visit their nearby domes on a daily basis unless they are connected to their own dome.
Ancak kendi günlük olarak ziyaret edemezler. Kubbeleri göstermek için önce araştırma. Yani Buraya kubbe yapacağım. Okey. Biraz bazen çözemiyorum, idare edin. Bunlar ne? Depolar arasında uzun menzilli kaynak taşımacılığı veya kubbeler arasındaki... Ha. Ha bak mesela. Şuraya bari konuyor olsa da alıp götürüp ışınlayarak diye alıyor. O bir tık saçma olmuş. Hadi ama şunu yapın çocuklar. Hızlı olun. Hızlı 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 hızlı. Çalış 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 çalış. Şuradaki ne? Çöp bölgesi. Bakayım 1,5 saate falan biterse bu yayın. Yani bugünlük öyle olur. Benim derdim bugün sadece bu eğitim şeyini çekmek. Aynı zamanda bunu YouTube'a atmak. Yani YouTube için 4-5 bölüm çıkarmış olmak. Yalan yok. Merhaba. Aralarına neler koydunuz öyle lan? Betonlar var, metaller var. Oğlum metal üstüne beton konur mu lan? Oğlum bu dengesiz bir koyuş. Bak bak şuralar yıkılır. Alt zemin beton, onun üstü metal, onun üstü polimer olur. Bakayım şu dur, şunun derdi ne? Şarjı bitiyor bak bak. Şarj %1, şarj %1, şarj bitme durumunda. Şarj %4, çabuk şarjını çıkar. Koçum benim yazık la. Para gitti la.
Şurada bak şarj istasyonu. Bunun etrafına 6 tane şarj istasyonu koydum mu rahat edeyim. Ha bak dur.
Construct 2 farms in the new dome.
Buralar. Neyse.
They will be used as workplaces for the colonists in the old dome once the domes are connected.
Görevden. Topraksız çift. Topraksız çiftçilik. Yani bunu kurursam, bunu kurduğum kısımda bu dronlar çalışıyor. Mesela gidip şurada da bir drone merkezi var mı? Var. Ha bunlar onun için rahat çalışıyor. Aa. Aa.
Domes positioned closely to each other may be connected by passages.
Birbirine yakın konumlandırıcı kubbeler kanallar ile birbirine bağlanabilir. Okey. Düzenleme. Geçiş. Güzel. Bundan öbürüne gitmiyor ama değil mi? Sen ne bileyim bak. Zaten bak farklı bir ünite tarafından engelleniyor. Daha fazla gidemiyor. Buralarda neyse kanalları inşa etsinler. Koçum benim çalışıyla. Önerilen bina beton çıkarıcı komutanı yapı menüsü şu şekilde açabileceğinizi biliyor muydunuz? Veya B'ye basarmışım. Al bastım. Kendinden kubbe. Mikro kubbe. Varil kubbe. Kubbe. Yani mesela şey olabiliyor o zaman. Mesela buraya 4 tane kubbe inşa ettim. Bunu buradan böyle şöyle yapsam sürekli. Güzel. Bu zor inşa ediliyor. Oha. Kaçı birden inşa ediyor. Sabahtan beri her şeyi tek tek inşa ediyordu manyaklar. Onun şarjı bitti garibim.
Good job.
Oy, <laughs> tırstım. İyi iş. Çalışmayan bina hangisi?
Some buildings can have upgrades that can improve them in various ways.
Bazı binaların geliştirilebilecek yükseltmeler için çeşitli yollar vardır. Tamam.
Ekstraktör mimarisi tamamlamasını bekleyin, bekleyelim. Bak bu kub, yani şunu düşünsene, kaç tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8, 10. 10 güneş paneli, 8 tane şeyle, rüzgar gülüyle şu çalıştırılıyor. Ama bu bir tek bunda değil. Hani bu gidiyor şurada, şuna mı yok? Şuna elektrik veriyor 1, elektrik veriyor 2, elektrik veriyor 3, elektrik veriyor 4, 5. Şunlar elektrik vermiyordur. Bunlar elektrik almıyor diye hatırlıyorum. Emin değilim ama.
Congratulations. With the
Tamam. Yükseltme.
Nice work.
Çöpü de şura.
Crop failure reported.
Gitsin hasat etsin daha, onu da ben mi söyleyeyim? Ya da dur. Dur, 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 dur. Yanlış yaptım. Özür, özür, pardon.
No active research.
Sorry. Hani şu anlık ben karışmayayım. O bana yap dersi yapayım. Hadi. Şu neymiş? Polimer mi? Yanlış bir şeye basmışım ya. Polimeri vermemiş. Heh. Değişik mi? Tipine de bakıyorum bir.
The upgrade has been constructed.
Ne olmuş? Senin tipine ne olmuş? Tamam mı?
The command center is a treasure trove of information about the colony.
Herkese koloni hakkında bilgiler için sürekli yapılmaz nimet sunar. Yani Baktım komuta merkezinde ne oldu?
Congratulations, Commander. You have graduated from the International Mars Mission Training Center.
Yani buraya kadardı aslında. O zaman buraya kadarsa bugünlük yayın burada bu kadar olsun. Aynen bu kadar da olsun. 1,5 saatlik yayın olmuş olsun. Bunu bilerek yapıyorum şimdi çünkü bunu bölümlere böleceğim. Kaçta? 1.32'de falan bitti. 1 saat 32 dakika. Burada bitmiş olsun. Bugünlük burada kısa bir bölüm yapmış olduk. Yayın yapmış olduk. Hadi şimdilik kendinize iyi bakın. İzleyen varsa. Bugün daha burada yayın yok. Nanolive'da bir Minecraft yayın açarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aslında beklemiyordum bu kadar kısa süreceğini bunu ama olsun. Güzel oldu güzel. Hadi iyi geceler. Nanolive'da KaRaGuC olarak beni bulabilirsiniz.